Şile'nin rüzgarlı tepelerinde yaşlıların anlattığı mağara efsaneleri dilden dile dolaşırdı. Bu söylentilere kulak asmayan üç arkadaş meraklarına yenik düşerek İnkese mağarasına gitmeye karar verdiler. İçeri girdiklerinde taş duvarlara kazınmış semboller ve eski yazılar dikkatlerini çekti. Kapının üzerine yazılmış kelimelerden biri şuydu: "İnananlar burada sınanır." Kapıyı açtıklarında mağara derin bir sessizliğe büründü. Ardından esrarengiz bir figür ortaya çıktı. "Burası sırların ve kefaretin yeridir," dedi yankılanan sesiyle. Duvara tuttuğu meşale, zincire vurulmuş insanları gösteren bir kabartmayı aydınlattı. Aniden yer sarsıldı, gölgeler hareket etti ve figür gözden kayboldu. Çıkış yolu kapanmıştı. Duvarları yoklarken biri farklı duran bir taş buldu. Üzerinde yazan kelimeler şöyleydi: "Kefaret ödenmeden çıkış yoktur." Taşın arkasında saklı küçük bir metal haçı çıkardığında mağara tekrar sarsıldı ve kapı kendiliğinden açıldı. Dışarı kaçtıklarında ay ışığı onları karşıladı. O günden sonra hiçbirinin o mağaraya geri dönmeye cesareti olmadı. Ancak geceleri rüyalarında hala o figürü ve mağaranın derinliklerinden gelen fısıltıları duyuyorlardı.